Sıkıntılar coşarken hayat bazen olumsuz, kaldım 7 ay konumsuz. Bu insanlar hep sıkıntılı, kalmadım hiç sorunsuz. Neyse de bunlar önemsiz, bıraktım aklım soyulsun. Bazı sorular bilensiz, bilmek isteyen dirensin. İnsan olmak zor mudur? Ölümden öte köy mü var? Apaçık ortada tüm her şey, ondan büyük göz mü var? Daha büyük söz mü var? Kendimin bana özrü var. Hiçbir şey kalmadı artık, sadece tek resmi var. Yanlışlarla karşılaştım. Doğrularla yaşar.
Çektim harbiden de resti bak. Akşam 5'e bir teslimat. Tam zaman şatır festival. Bu mermilerden resital. Ne derlerse desinler, adamlığında testi var. Gönderdim bak dereye, elimde çatlak testi var. İnan kes o geçti emmi içinden tüm ateşlerim. Bırak bütün domdomları bacaklara. Kardeşlerim yönettim bir dağ evinden 33 çok bütün işleri. Aynen sen de biz gibisin, bırakın daha bu işleri. Bu yanlışlara ateş ettim memurlardan kaçarken.
Yanlışlarla karşılaştım, doğrularla yaşar. Aklım soyulsun, bazı sorular bilensiz, bilmek isteyen dirensin. İnsan olmak zor mudur? Ölümden öte köy mü var? Apaçık ortada tüm her şey, ondan büyük göz mü var? Daha büyük söz mü var? Kendimin bana özrü var. Hiçbir şey kalmadı artık, sadece tek resmi var. Yanlışlarla karşılaştım. Doğrularla yaşar.
Elimde çatlak testi var. İnan kes o geçti emmi içinden tüm ateşlerim. Bıraktı tüm domdomları bacaklara kardeşlerim. Gittim bir daha evinden 33 10 tüm işleri. Aynen sen de biz gibisin, bırakın da bu işleri.